Simülasyonda mı yaşıyoruz? Matrix gerçek olabilir mi? Gerçeklik dediğimiz şey sadece bir yanılgıdan mı ibaret? Peki ya her şey bir simülasyonsa? Bugün, bilim insanlarının bile ciddiye aldığı simülasyon teorisine derinlemesine dalıyoruz. Ve sonunda, gerçekliğe bakış açın tamamen değişebilir. SimülasyonTeorisi nedir? Bu teoriye göre, yaşadığımız evren bir bilgisayar simülasyonu olabilir. Her şeyin dijital kodlardan ibaret olduğu bir dünya hayal et. Peki gerçekten kanıtlar var mı? Nick Bostrom'un teorisi. Ünlü filozof Nick Bostrom, 2003'te bir makale yayınladı ve dedi ki, eğer bir medeniyet yeterince gelişirse, kendi atalarını simüle edebilir. Yani biz, gelecekteki varlıkların oyunundaki karakterler olabiliriz. Gerçekliğin glitchleri. Hata mı yoksa işaret mi? Matrix filmindeki gibi dejavu yaşamak. Bazı bilim insanları, evrende pikselleşme belirtileri olduğunu söylüyor. Evrenin temel yapı taşları 1 ve 0'dan oluşuyorsa, bu bir kodlama mı? ElonMusk ne diyor? ElonMusk, bu konuya kesin bir şekilde inanıyor. Eğer oyunlar bu hızda gelişmeye devam ederse, gerçeği sanaldan ayırt edemeyeceğimiz bir noktaya geleceğiz. Bu teori doğruysa ne olur? Eğer bir simülasyondaysak, o zaman gerçeklikteki tüm kurallar hacklenebilir mi? Özgür irademiz yok mu? Biri bizi yönetiyor mu? Peki sence, bir simülasyonda mı yaşıyoruz? Bu teori seni ikna etti mi, yoksa hala şüphelerin mi var? Yorumlara yaz. Ve gerçeklik hakkındaki tüm tabuları yıkan yeni videolar için abone ol.